Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kendi oyunum olan Island Life Demo'yu oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun demo yakında güncelleme gelecek. Miran Acarla iki Stüdyo tarafından yapılmıştır, yani ben. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu oyun sizde kırk dokuz Roblox olarak gözükecek. Arkadaşlar bende bedava çünkü oyunu yapan benim. kırk dokuz Roblox da verirsiniz artık arkadaşlar. Oyunun müziği bile var. Girelim be. Bir sürü Roblox eşya var. Arkadaşlar hızlı koşma var. Bir de arkadaşlar burada köpek balığı var. Geliyor. Bir sürü var hatta. Arkadaşlar köpek balıklarını birbirine düşürmeye çalışabilirsiniz. E, güzel olabilir. Eğlenceli olur. Arkadaşlar bir de şu adanın arka kısmında şey var arkadaşlar, canavar var. Şurada paralı eşyalarımız var. Paralı eşyaların olduğu bölüm. Mesela bunu alıp çok hızlı gidebilirsiniz. Bilgisayarda olunca yüz Roblox daha fazla oluyor. Her girdiğinizde bir kere daha almanız gerekiyor mu onu bilmiyorum. Envanterde kalıyor mu onu bilmiyorum. Ya da size kalmış işte, deneyeceksiniz. Ama bence aldıktan sonra hemen oyundan çıkmayın çünkü silinme ihtimali var. Ya da direkt silinir. Arkadaşlar oyun tek kişilik oynanıyor. Bir korku oyunudur arkadaşlar. O yüzden sadece e, normal yaşlar girebilir. Roblox'un normal ortalama yaşı girebilir. Biraz dolaşalım arkadaşlar. Arkada korkunç bir tane e, yaratık var. Keşke oyun admin koysaydım ya. Paralı admin. Ama çoğu şey paralı zaten. Bir de paralı admin mi konur? Bin tane paralı şey koydum. Roblox'lu yani. Arkadaşlar hazır olun. Hazır olun. Dikkat. Dikkat. Nerede bu ya? Ben nereye koymuştum bunu? Ha, nereye koymuştum bunu? Aa, gerçekten nereye koymuştum bunu? Video kesiyoruz arkadaşlar. Ya da kesmeyeyim. Bir anda saldırabilir. Oo, nereye koydum ben bunu? Aa, buradan kısa yol varmış. Arkadaşlar kendi oyunumu bilmiyorum da.
Ha şurada mı? Ya bu köpek balığı. Köpek balığı onu öldürmüş olabilir. Arkadaşlar köpek balığı korkunç adamı öldürmüş olabilir. Oyuna girip çık. Köpek balığı korkunç adamı öldürdüyse korkunç adamı biz nasıl bulacağız? Neyse arkadaşlar orada korkunç adam var zaten biliyorsunuz. Bay bay.